Ailenin önemi nedir? Aslında aile sadece özel eğitimde değil, hepimizin hayatında önemli noktaya sahip. Bütün eğitim sektöründe çok önemli bir noktaya sahip. Çocukların gelişiminde en önemli nokta aile. Çünkü evet, bizler okullarda çocuklarımızı gözlemliyoruz. Neye ihtiyaçları olduğunu biliyoruz, neye ihtiyaçları olduğunu farkındayız ama ailesi kadar hakim olamayabiliriz. Özel gereksinimi olan çocukların ne düzeyde olduklarını ya da neler yapabildiklerini onlar daha iyi gözlemliyorlar ve diğer çocuklardan farklı olarak daha yoğun bir özel ilgiye ihtiyaçları var. Zaten bu yüzden özel eğitim de aslında diyoruz kişiye özgü, daha ilgilenmesi gereken bir birey olduğu için. Yapılan araştırmalara baktığımızda aile eğer eğitim programlarına aktif katılırsa ya da süreçte işbirliği yapmaya çalışırsa işte ebeveynlerle ya da diğer ebeveynler ya da öğretmenleriyle çocuğun var olan durumunun, var olan kapasitesini en üst düzeyde kullanabilmesini sağlıyor. Bu sadece özel eğitim için değil, dediğim gibi bizler de okullarda ebeveyn işbirliğini çok fazla önemsiyoruz. Bir sorun var diyelim ve bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Tek başına okul, özel eğitim öğretmeni ya da herhangi bir öğretmeni ya da işte çevresindeki herhangi bir kişi bir yol kat edemez. Bu noktada bize verilmesi gereken en büyük destek aile tarafından veriliyor. Ebeveynlerin sürece dahil olmasının çocukların öğrenme kapasitesini kısa dönemde arttırdığı, çocuğun kendine güven duygusunu kazandığı görülmektedir. Çünkü çocuklar ailelerinin onların arkasında olduğunu farkında, onlarla ilgilendiğinin farkında ve bu da evet ailem bana güveniyor, ben de kendime güvenmeliyim düşüncesini oluşturuyor. Anne babalar dediğim gibi az önce çocukların neyi yapabildiğini ya da hangi yönlerinin zayıf olduğunu daha iyi biliyorlar. Evet, bizler de gözlemliyoruz ya da işte özel eğitim öğretmenleri de gözlemliyor ama çocuk evde farklı, okulda farklı davranıyor olabilir. Çocuklarının nelerden hoşlandığını, hoşlanmadığını, hangi durumlardan rahatsızlık duyduklarını en iyi onlar biliyor. Bu nedenle bu hazırlamış olduğumuz bireyselleştirilmiş eğitim programlarında aslında en büyük destekçimiz aileler. Çünkü ailemiz özel eğitim kurumuna gittiği zaman, yani rehabilitasyon merkezine gittiği zaman öncelikle evet çocuk gözlemleniyor. Çocuklara işte farklı testler uygulanıyor orada öğretmenler tarafından ve veliden bilgi alınıyor. Yani bu çocuk neyi yapabiliyor? Siz neler gözlemliyorsunuz? Özel bir durumu var mı? İşte gittiği herhangi bir yer var mı? E, hangi durumlarda ne tepki veriyor? Aslında bunu daha net bir şekilde bize ailemiz bilgi veriyor. Çocukların okulda gerçekleştireceği etkinlikleri en büyük materyali ve destek sağlayıcılardır. Örnek veriyorum, bir öğrencim vardı çalıştığım süreçte, özel eğitimde çalıştığım süreçte. Günlük yaşam becerileri çalışıyorduk onunla. İşte elma kesme, domates kesme gibi farklı aktivitelerimiz vardı.
Ay.
Evet, şimdi biz kurum olarak da bu desteği sağlayabiliriz. Yani bıçak var, domates var, elma var. Ama burada ailenin de dahil olması için işte bakın bilmem kim hanım, çocuğumuzla bunu çalışacağız. E sizlerden de işte bununla ilgili destek bekliyoruz gibi. Ya da mesela öğrencimiz saç örmeyi çok istiyordu. Biz işte tülbentlerle falan böyle farklı şekilde yine evden destek alarak, farklı materyaller kullanarak yani çocuğumuza bunu yapmaya çalıştık. Aynı zamanda burada sadece materyaller değil, işte bizler farklı eğitimler veriyoruz. Çocuklarımızın farklı yönlerini anlatıyoruz. Ailelerimiz de öğreniyorlar. Bu noktada işbirliği kurmaları hem öğretmenin yararına hem de ailemizin hem de çocuğumuzun yararına oluyor.